4 sene seçim geçirmiş.
Sana hayırlı işler.
4 seçimde sen neredeydin?
Doğru söylüyor.
Yok, aynı tarafta değiliz. Aynı tarafta değiliz.
Onu kendine sor. Onu kendine sor.
Kusura bakma, aynı tarafta değiliz.
Onu
Niye biliyor musun?
Neden?
Niye aynı tarafta değiliz? Ben eleştirmişim bak, ben eleştirmişim bir saniye. Ben eleştirmişim.
Bu da eleştirmiştir zaten.
Yok, eleştirmemiş. Oyu vermiş. Bak bir saniye. Ben eleştirmişim.
Bir dakika,
Ben mahkeme cezaevinde dolaşıyorum.
beni dinle beni.
Ben 2022'de eleştiriyorum, daha da eleştiriyorum.
Ya beni dinle. Benim bu dediğimle eleştiri değil mi bu?
İşte bak şimdi eleştiri.
Tamam da
O bana akıl verme.
Zamanında eleştirseydi.
Ben kendim ne yapacağım biliyorum.
O zamanındaydı.
Senden mi akıl alacağım?
İşte bu akılla biz bu hale geldik.
Bugün hak etti, bugün eleştiririm. Sen aklını kendine sakla.
Biz bu... Yo sakin bak, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sakin olun ya.
Bir saniye, bir saniye dayı, bir saniye, bir saniye.
Ya yavrucuğum bak tamam da ama yanlış adama yapıyorsun sen bu dediklerini.
Bak biz bir saniye,
Yanlış
Adam doğru
ya bir saniye,
adama yapıyorsun ya.
söylüyor. 20 sene sonra da eleştiriyorsun.
ya bir saniye, bir saniye abim, bir saniye.
Hayır, yanlış adama yapıyorsun.
Bak biz birbirimizin.
Arkadaşlar bir
Bütün AK Partiler hepsi böyle bu duruma geleceğini herkes biliyordu. AK Partiler bunu yapacağını dünya alem biliyordu. Çünkü Selahattin Demirtaş bunu yıllar önce söyledi. Yıllar önce söyledi. Dedi ki AK Parti'nin Erdoğan'ın en yakın arkadaşları, yakın sağ solu arkadaşları dedi en kötü insan olacak dedi. Bunlar lafı. Dedi mi? Erdoğan da söyledi herkese. Davutoğlu da söyledi. Ali Babacan da şu an ne oldu? Artık birbirine kötü oldular.
Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Abi biz kanımız da aksa, canımız da alınsa abi biz belliyiz ya. Demirtaş abi, Karataş, kara kaş, kara göz abi. Biz kara kaş, kara gözden başka kimse tanımayız. Leşimiz de serilse bu Türkiye Cumhuriyeti ne Türk'ünlerinindir, ne Kürdündür, ne Alevisidir, ne Sünnisidir. Biz hepimiz biriz. Bir gelmişiz, bir ölürüz, bir gideriz. Kimse bizi ayıramaz. Kimse bizi ayıramaz. Ama bu devlet, bu hükümet bizi her zaman ayırıyor. Türk'ü, Kürt'ü, Alevi, Sünnisini ayırıyor.
Onu Demirtaş ayırıyor dostum. Onu Demirtaş ayırıyor.
Ya rahat ol sen, sen rahat ol.
Hayır. Senin gibi Kürt'e, senin gibi düşünenlere can kurban, can kurban.
Sen rahat ol. Sen makarna yemişsin Erdoğan'dan onun için.
Senin gibilere can kurban. Senin gibilere.
Anladın mı?
Ben milliyetçiyim, Erdoğancı değilim.
Demirtaş bir saniye.
Hadi hadi.
Erdoğan madem ki bir saniye.
Sen PKK'nın yanında olanları konuşuyorsun.
Demirtaş dinle bir.
Hadi hadi.
Lafı dinle deli.
Sen milliyetçi.
Demirtaş bir saniye bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir saniye bir şey diyeceğim.
Ben gel.
Bak. Demirtaş madem ki
Ben Kürt milliyetçisiyim. Ben
Abi bir saniye.
Demirtaş bunu
Kürt milliyetçisiyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir saniye tek tek konuşun.
heh.
Öyle yok.
Provokatörün içine düşme bunlar.
Hayır hayır. Ben bir dakika. Ben milliyetçi bir adamım. Burada herkes kardeş.
Heh.
Türkiye'yi sevmek zorundayız.
Biz hepimiz Türkiye'yi seviyoruz.
Bizim bir dakika, bir dakika arkadaşım, bir dakika.
Hangimiz Türkiye'yi sevmiyoruz, sattık? Hangimiz sattık?
Biz karşı değiliz ki.
Ha.
Bir dakika arkadaşım. Bir dakika kardeşim, sen milliyetçilik ne demek olduğunu bilmiyorsun.
Ya sen biliyorsan ne duruma gelmişsin?
Evet, bak.
Neden sahiplenmiyorsun?
Ben Türkiye milliyetçisiyim, Kürt milliyetçisiyim.
Milletçiliği biliyorsun, benden arkamda duruyorsun ya.
Kürt milliyetçisiyim. Hayır.
Adamın yanında duruyorsun ya.
Senin gibi
Adamın kapıcısı oldunuz ya.
Sen PKK'nın
Vallahi ya geçeceksin. PKK'ysa Türkiye Cumhuriyeti kimliği benden ne gelsin?
Abi şu bırak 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 kardeşim.
Neden verdin bana? Neden yaşatıyorsun?
Bak kaçıyorlar.
İnsanlardasınız. Vallahi Türkiye Cumhuriyeti bilen insanlardasınız.
Ula Türkiye'yi bitirdiniz, bitirdiniz. Ula Türkiye'yi yok ettiniz be.
Yakalara tenezzül eden insanlardasınız.
Abi şurada bir açar mısın şurayı?
Yok ettiniz be. Ha.
Açar mısın abi şurayı bir açar mısın?
Vallahi yalakaları ya. Erdoğan'ın kapıcısı oldular ya.
Bir saniye arkadaşlar, sakin sakin bir saniye.
Hayır ya, gerçeği neyse onu söylüyoruz biz.
Sakin sakin. Bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim lütfen. Lütfen bir şey söyleyelim. Bak bu caddeyi, sokağı hep aynı gün, hep aynı beraber kullanıyoruz. Birbirimizle kavga etmeyelim.
Hayır kavga değil.
Haber çekiyoruz.
Ya ortada her şey ama.
Haber çekiyoruz. Bakın.
Her şey ortada.
Bakın.
Millet, halk perişan olmuş.
Birbirimize bir
Acından nefesi koruyor. Kimse kimseye yanaşamıyor.
bakın.
Kimse kimse bir şey ısmarlamıyor arkadaşlar.
Bakın birbirimize hakaret etmeden bir
Ve hala da gelmiş Erdoğan'ı savunuyor. Almış gelmiş MHP'yi savunuyor.
şimdi bakın.
Lan senin MHP'de Erdoğan da bizi sattı be.
Bakın bir şey söyleyeyim. Erdoğan'ı destekleyen de olur.
Ya ben ne verdim Erdoğan'a abi?
Selahattin Demirtaş'ı da destekleyen olur.
Abi hepimiz hayır.
Kılıçdaroğlu'nu da destekleyen olur.
Bu bir siyasettir. Herkesin kurduğu, sevdiği insanı vardı. Ben onlara herkese saygı duyarım. Ama bugün biz Demirtaş, madem ki Demirtaş bir teröristse, Demirtaş bir PKK'ysa, bir neyse, lan sen araştırmışsın. E-Devlet şifresinde bütün dünyanın her yerinde sülalesini araştırmışsın. Ulan bir şey çıkmamış. Meclise gelmiş, Cumhurbaşkanı adaylığı olmuş, başbakan adaylığı olmuş. Yıllardan sonra kalkmışsın sen adamı terörist yapıyorsun. Ya bu adalet midir?
Kardeş, Demirtaş'ın oğlu da Avrupa'da okuyor. Bahçeli'nin oğlu da okuyor. Yani biz burada kendimizi yırtmaya gerek yok.
He ya biz hepimiz biriz.
Ha.
Ama biz şu an ne peşindeyiz biliyor musun?
Sen de
Biz geçim peşindeyiz. Biz ekmek peşindeyiz.
aynen öyle.
Abi ben sana söyleyeyim mi?
Biz su peşindeyiz. Ekmek peşindeyiz.
Kürt
Ya benim faturam bir kişiyim bir kişi. Benim faturam 500 lira para geliyor ya. Bir tane elektrik yakıyorum. Bir tane elektrik.
Abi ben sana söyleyeyim mi? Şu anda baba bu Türkiye'nin bayrağı kimin kanı altındadır abi? Kürttür, Türktür, Çerkezlidir, Alevisi hepsi değil mi abi? Hepsi birdir değil birdir. Bayağı yanlış ama şu anda bu kadar insan okuyor. Hangi birinin için hiçbir şeyler yapmışlar? Yok. Ama Suriyeliler için abi başına Suriyeli 3 tane.